Yozgat merkezde faaliyet gösteren Fatma Temel Turhan Bilim ve Sanat Merkezi, eğitimdeki başarısıyla dikkat çekiyor. Özel yetenekli öğrenciler için eğitim veren kurum, ulusal ve uluslararası projelerde kazandığı derecelerle adından söz ettiriyor.
Kurumumuz 2006 yılında Yozgat Merkez'de Fatma Temel Turhan Bilim ve Sanat Merkezi olarak kurulmuş olup halen eğitim ve öğretime devam etmektedir. Bilim ve sanat merkezleri devlete bağlı kurumlar olup içerisinde 3 farklı alanda öğrenciler yetiştirilmektedir şu anda. Birinci alanımız genel zihinsel yetenek öğrencileri dediğimiz eski isim tabiriyle üstün zekalı öğrenciler diye bahsedilen, günümüzde ise genel zihinsel yetenek öğrencileri diye bahsedilen öğrenci grubumuz bulunmaktadır. İkinci grubumuz ise resim, üçüncü grubumuz ise müzik öğrencileridir. Kurumumuz Yozgat Merkez'de 302 öğrencisiyle şu anda bu yıl için öğrenimine devam etmektedir. 21 öğretmenimiz var. Aynı zamanda bir müdür, bir müdür yardımcısıyla faaliyetlerimize devam ediyoruz. Kurumumuzun başvuru yapılmayan herhangi bir proje bulunmamaktadır. Tamamına TÜBİTAK'ların örneğin 4004, 4005, 4006, 4008 gruplarının tamamına kurumumuz yıllar içerisinde başvurular yapmıştır. TÜBİTAK'ın ortaokul grubu diye ifade ettiğimiz başvuruları 2204B grubunda Türkiye genelindeki 372 bilim ve sanat merkezi içerisinde başvuru kabul oranında Fatma Temel Turhan Bilim Sanat Merkezimiz ilk 30'da yer almaktadır. eTwinning üzerinden kurulduğu yılda Yozgat'ın ilk eTwinning okulu olma ünvanını günümüze kadar taşıyabilmiştir. Bunun için her dönem Avrupa Kalite Sertifikası ve Ulusal Kalite Sertifikalar alınması gerekmektedir. Yine bu yıl 2024 yılı içerisinde de okulumuz Yozgat Merkez'in ilk ve bu yılda da tek eTwinning okulu olarak devam etmektedir.